Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. iki Eylül iki bin yirmi iki itibariyle Kia cephesinde son fiyat farklılıklarının geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi ay başında yüzde bir ile dört arasında bir zam görümü, öngörümüz vardı markalarda ve bazı modellerde fiyatının sabit olacağı yönünde. Bakalım arkadaşlar, Kia'nın son fiyat farkları nasıl? Picanto'da dört tane paket var arkadaşlar. dört pakette Feel bir sıfır altmış yedi beygir dört yüz kırk iki bin dokuz yüzden dört yüz kırk üç bin liraya yüz bin listeden de görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm Picanto'larda yüz T L'lik bir zam var. Evet, yüz T L. Rio cephesine bakalım. Rio'nun başlangıç paket seksen dört beygir manuel olan modeli dört yüz kırk iki bin dokuz yüzden dört yüz elli iki bin lira dokuz bin yüz. Aynı aracın bir dört otomatik Cool dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüzden beş yüz on iki bine on iki bin yüz zam. Ee, bir dört Elegance Comfort beş yüz elli beş bin dokuz yüzden beş yüz altmış dokuz bine on üç bin yüz ve Prestige paket bir dört beş yüz seksen dört bin dokuz yüzden beş yüz doksan dokuz bine on dört bin yüz, dokuz bin yüz ile on dört bin yüz arasında Rio'da zam var. Cerato'da arkadaşlar Elegance ve Prestige paket vardı. Prestige paketin eklendiğini de görüyoruz. Ee, Elegance paket altı yüz kırk bin dokuz yüzden altı yüz kırk sekiz bine yedi bin yüz ve Prestige yedi yüz elli sekiz bin lirayla giriş yapıyor. Hatchback modelinde arkadaşlar bir sıfır yüz yirmi beygirli Cool paket altı yüz kırk dört bin dokuz yüzden altı yüz elli beş bine on bin yüz T L zam olduğunu görüyoruz ve, e, diğer dizel paketinde de arkadaşlar yedi yüz on dört bin dokuz yüzden yedi yüz otuz beş bine yirmi bin yüz T L zam olduğunu görüyoruz ve araya bir tane benzinli bir beş yüz altmış geldiğinde altı yüz seksen beş bin lirayla söyleyelim arkadaşlar. Siz Station Wagon'a baktığımız zaman bir beş yüz altmış beygir Prestige sekiz yüz sekiz bin dokuz yüzden sekiz yüz on beş bine altı bin yüz, aynı aracın dizel modeli ise sekiz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüzden dokuz yüz yedi bin liraya yirmi yedi bin yüz zam. Ee, X-Sit paketinde de Prestige olan modeli sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüzden sekiz yüz doksan bine on dört bin yüz zam. Stonic'e baktığımız zaman bir iki seksen dört beygir manuel Stonic dört yüz seksen bir bin dokuz yüzden dört yüz doksan dokuz bine on yedi bin yüz. Aynı aracın bir sıfır manuel kulu dört yüz doksan beş bin dokuz yüzden beş yüz kırk yedi bin liraya, özür diliyorum beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüzden beş yüz kırk yedi bin liraya on sekiz bin yüz zam. bir dört yüz beygir Cool paket beş yüz otuz dokuz bin dokuz yüzden beş yüz elli dokuz bine on dokuz bin yüz zam. bir dört yüz beygir Business beş yüz altmış sekiz bin dokuz yüzden beş yüz seksen dokuz bine yirmi bin yüz zam. Elegance paket beş yüz seksen bir bin dokuz yüzden altı yüz iki bin liraya yirmi bin yüz zam. Elegance Comfort altı yüz on beş bin dokuz yüzden altı yüz otuz yedi bin liraya yirmi bir bin yüz zam ve Prestige paket bir dört altı yüz on sekiz bin dokuz yüzden altı yüz kırk bin liraya yirmi bir bin yüz zam. Gördüğünüz gibi Stonic'te on yedi bin yüzde yirmi bir bin yüz T L arasında zam var. Sportage'da devam edelim. Başlangıç paket Cool bir altı yüz elli beygir Sportage dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüzden dokuz yüz kırk bine yirmi bin yüz ve tüm Sportage modellerinde listeden de görüyorsunuz. Tek tek saymama gerek yok. yirmi bin yüz T L zam olduğunu görüyoruz. Son değişiklikler Kia cephesinde bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.